Arkadaşlar ben Ersin. Sizinle bugün lav lambası deneyi yapacağım. Hadi malzemelerimizi sayarak işe başlayalım. İşte malzemelerimiz. Yarım litre sıvı yağ, bir bardak su, istediğimiz renk gıda boyası ve Alka-Seltzer. Yapılışı: şişemize biraz su ekliyoruz. Sonra istediğimiz bir gıda boyasını seçip suyun içine koyuyoruz. Ben yeşil rengi seçiyorum. Karıştırıyoruz. Su, e, daha sonra yarım litre sıvı yağı ekliyoruz. Su yağdan daha yoğun olduğu için şişenin dibinde kalıyor. Yağ ise yukarıda. Şimdi malzeme, e, malzeme e, daha e, daha ekliyoruz. Alka-Seltzer. İlk önce kırıyoruz. Çünkü yağ ile e, Alka-Seltzer e, etkileşime girmeyecek ama suyu değdiği anda kabarcıklar çıkacak. İçerideki tepkime sayesinde hava lambası bir efekt elde edecek. Alka-Seltzer suyu karışır ve karbondioksit üretir ve suya bağ, e, bağlan, bağlanır. Su bu küçük kabarcıkları yukarı çıkıp en tepeye gelir ve bu güzel tepkiyi elde ederiz. Şişenin altında ışık verdiği zaman ışık verdiği zaman yukarıda olan olayları al, aldığında ışık e, aşağıdan göre, e, görebiliriz. Sizin bu şahane e, renk patlamasıyla baş başa bırakıyorum.